Arkadaşlar merhaba. Özel bir güreş analiz videosuyla beraberiz. Bugün iki bin on dört yılı Avrupa Güreş Şampiyonası Greco-Romen Stil yüz otuz kilo finalini izliyoruz. Kırmızı mavi güreşçi Bulgaristan'dan Lubomir Dimitrov, rakip ise temsilcimiz Rıza Kayaalp. Finlandiya'nın Vantaa kentinde bir altı Nisan iki bin on dört tarihleri arasında düzenlenen organizasyon oldukça hızlı başlıyor Rıza Kayaalp mücadeleye. Bu şampiyonada Greco-Romen stilde Rusya takım halinde birinci, Türkiye ikinci, Azerbaycan ise üçüncü oldu arkadaşlar ve sekiz siklette madalyalar sahiplerini buldu. Rıza Kayaalp on Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz Yozgat doğumlu güreşçimiz. Kariyerinde üç kez olimpiyatta kürsü, dört kez dünya şampiyonluğu ve tam on bir Avrupa şampiyonluğu var arkadaşlar. Muhteşem bir başarı. Bakın ilk dakikanın artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu tarih itibariyle Rıza Kayaalp'in kariyerinde üç Avrupa şampiyonluğu var. Rıza dördüncü kez Avrupa şampiyonu olmak için mindere çıkıyor. Bakın ilk dakikanın sonları sürekli olarak hareketli olan isim Rıza Kayaalp rakibinin üzerinin üzerine gidiyor ve onu bir dakika yedi saniyede minderin dışına taşıyarak karşılaşmanın ilk puanını alıyor ve skor kilidini açıyor arkadaşlar. Artık pasifte durumunu bekliyoruz. Çünkü Rıza Kayaalp'in pasif durumunda, parter pozisyonunda ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. İşte hakem elini kaldırdı. Çok net bir şekilde belli zaten. Bulgar güreşçi pasif güreşiyor ve Rıza rakibini parter pozisyonunda istiyor. Bu onun en sevdiği pozisyon. Onun parter pozisyonunda defalarca karşılaşmayı bitirdiğini hatırlıyoruz. Bakın parter pozisyonu başlıyor. Dikkatli izliyoruz arkadaşlar. Arka arkaya çırpma hareketleri gelecek. Rıza bir anda mücadeleyi noktalayacak. Uygun anı yakal-, yakalamaya çalışıyor. Bir taraftan da rakibini sökerek pozisyonunu kolaylaştırıyor. İşte ilk çırpma iki puan. Arkasından bir çırpma daha. iki puan daha. Bakın çırpmalar devam ediyor. Bir çırpma iki puan ve bir çırpma daha. dokuz sıfır yakalıyor. Mücadele bitti. Rıza bakıyor. Hakemin bitirmesini bekliyor. Ama arka arkaya geldiği için çırpmalar tabii. Hakem ne olduğunu anlayamadı. Bu güzel hareketleri arka arkaya tekrar izliyoruz. Rıza Kayaalp yaptığı muhteşem çırpmalarla rakibini dokuz sıfır mağlup ederek teknik üstünlüğe ulaşıyor ve altın madalya kazanıyor. İki güreşçiye de teşekkür ediyoruz.
Please support us and subscribing to the channel. And don't forget liking the videos and commenting. Thank you.